Şaka gibi bir durum durdu, alışamadım, rüya mı bu?
Tamam, şaka yapma.
Tersine mehter bir ileri iki geri, şimdi bu halin ne? Sormadın ama sen cevabı da sende.
Kimin şarkısı bu?
Hande Yener.
Hande yener ama Yaren yenemez. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz bizim her ay çektiğimiz klasik bir videomuz var.
Evet.
Nedir? Melina söyle.
Viral videolar.
Viral videolar, helal olsun. Viral videolar olduğunu birazcık karıştırdık. İşte Mart ayında dedik ki birinci parti çektik. 15 Mart'a kadar olan kısmı yayınladık.
Ha evet, öyle bir şey oldu. Evet.
İkinci partı daha yayınlamadık.
Evet.
Şimdi ikinci parti çekeceğiz. Ama bir yandan da diyoruz ki acaba Nisan'ın birinci partında mı çeksek şimdiye kadar çıkan? Çünkü onda çok viral çıktı. Ayrıca ama nasıl yayınlayacağız? Bunların hepsini düşünüyoruz. Başlayalım mı? <laughs> Çok saçma oldu. En meşhur videolardan bir tanesine başlayacağız. Mart ayında çok popüler olmuş bir video var. İki tane çocuğun videosu.
Hı hı.
Hemen ona şöyle bir bakıyoruz.
Tamam bakalım bakalım.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Yine yangınlar yine ben.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Çok iyi.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Tatlı.
Bunu izlemedin mi sen?
Güzel.
Oğlum herkes bunu paylaşıyor ya.
Öyle mi?
Herkes bunu paylaşıyor.
Bayıldım ben bu ikiliye. Ben bu çocuğun bu şarkıyı söylemesini istiyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum.
O söyledi işte. Ama bu kadar yeter.
Hayır, full.
Daha fazlasını söylerse sanki...
Olmaz. Ama çocuğun sesi yanık, güzel.
Yani hakikaten tüm Türkiye'nin konuştuğu bir video oldu.
Hakikaten evet. Bana bile geldiyse bu video gerçekten bütün Türkiye'nin haberi vardır.
Demin dediğime bir şey mi laf ettin?
Yo, ciddiydim.
Hakikaten dedin.
Hakikatendir çünkü o.
Yine yangınlar yine beni nasıl yani?
Evet. Ha mesela oraya nasıl bağladı?
Ay işte.
Şöyle nasıl bağlamış olabilir? Yani niye mesela şarkı söylüyor?
Bu şarkıyı seviyor galiba. Yani bunu seviyor demek ki.
Şey, söyleyesim mi geldi?
Ona göre and bu yani.
Onun andı da
<laughs> Onun andı buymuş demek ki.
Evet. Bunun sonra başka videosu daha çıktı işte, çocuğa andımızı, yani bir çocuk gidiyor işte yanına, öğrendim mi andımızı diyor. Çocuk andı diyorum hala. <laughs> Andımızı söylüyor.
Tamam Burak. <laughs> Anladım ben seni.
Çocuk andı deyince kafa gitti.
Şey mi dostum? <laughs> Yine yangınlar yine ben.
Ya bu video mesela niye bu kadar patlamış olabilir?
Çünkü komik ya.
Komik mi?
Şey mi dostum? <laughs> Yani şarkı söylemek istiyor orada.
Hakikaten mesela onu mesela nasıl bağladı değil mi?
Hakikaten diyor hala ya.
Ya kızım sen niye böyle yapıyorsun ya? Abi dişlerimi fırçaladığımda burnum akıyor.
Burnum büyüyor.
Naneli sakız, hayır. Naneli sakız çiğnediğimde burnum akıyor.
Evet. İnşallah korona değilsindir ya.
Hayır hayır, bu hep bayağı yıllardır olan bir şey.
Bu arada da Anıl'a çok geçmiş olsun diyelim.
Evet, bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Anıl Kaya arkadaşımız korona oldu.
Anıl 19.
Geçmiş olsun diyelim. Anıl'ın babası korona oldu.
Evet.
Geçmiş olsun diyelim. Burak Topel'in babası korona oldu.
Diğer Aynen. Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diyelim. Anıl'ı da en kısa zamanda tekrar aramızda görürüz inşallah diyelim.
Bir
Kardeşim bunu izliyorsan da senin ben...
İkinci videomuza geçiyoruz.
Geçelim.
İkinci videomuz Fevzi Kaan Türker hakkında. Tanıyor musun kendisini?
Yok.
Fevzi Kaan Türker'in videosuna bakacağız. Fevzi
Piyano çalan çocuk. Klarnet. Yok, klarnet değil. Org.
Org, aynen. Fevzi Kaan Türker'in babası org çalarak yaşamını sürdürüyormuş. Pandemi dönemi yüzünden orgunu eve getiriyormuş babası.
Ah tamam, hatırladım çocuğu. Eyvallah.
Ve 11 yaşındaki Fevzi Kaan da gizliden gizliye annesinin telefonu alarak orgu çalmaya, şarkı söyleyip canlı yayınları bunu TikTok'ta yayınlamaya başlamış.
Evet.
Ve bu videolar TikTok'un keşfet sayfasına düştüğü için kendisini bir süre sonra milyonlar tanımaya başlamış.
Evet.
Abi çocuğun cesaretine, özgüvenine, içtenliğine, samimiyetine bayıldım ben.
Piyanist şantör herhalde <laughs> Fevzi Kaan.
Anasız babasızım yerine çekler aldılar yan deli gönül yan. Evet Yusuf abi hoş geldin.
Hoş bulduk Fevzi kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Sen şaka yapıyorsun, gerçek mi?
Ben de seni seviyorum kardeşim. Ben de seni seviyorum kardeşim.
Çocuk çok şey ama bayağı özgüvenli yani.
Evet.
Çok iyi ya.
Bari bir Rain Man şarkısı söyleseydi ya.
Reynmen şarkısı.
He. <laughs> Alakama bakar mısın ya?
Çocuk şarkıyı söylerken bunu demiş.
Ama anlamadım. Leyla Leyla diyordu. Rain Man şarkısı mı o?
Evet. Tabii canım.
Buyur abim.
Ulan ezberleyeydim bari lan.
Tamam abi ezberleyeyim senin için.
Kim bu? Oğuzhan Koç mu?
Ha bilerek mi Bursa Spor şeyine girmiş? Oğuzhan da Bursalı ya.
Bu da Oğuzhan Koç'un şarkısı değil herhalde.
Yok yok.
Tamam Mertcan abim. Mertcan abi.
Bir şarkı söyle bizim için ya.
Tamam bu adam benim babam diyelim o zaman.
Tuvalette mi söylüyor?
Hayır hayır.
Ha arkası fayans lan.
Tamam. Bu adam benim babam. Hey.
Oğlum inanılmaz duygulandım.
Bu adam benim babam.
Baba.
Oğlum 8000 kişi falan izliyor şu an çocuğu.
He.
Sen kasayla. Hey.
Bir de şey trip çok iyi ya. Hani senelerdir bu işi yapıyormuş gibi.
Artık ustasıyım ben.
Ağzının mikrofonla Tut bakayım mikrofonu mesela, bak şöyle yapıyor. Şunu da tut bakayım. Bana tut oğlum, bana bana.
Bir de şöyle de yapıyor bak. Çalıyor çalıyor mesela. Evet abi. Evet, evet abi hoş geldin.
Fevzi Kaan'ın bir videosu da çok paylaşıldı. Orada hemen açıyorum sana.
Buyurun.
Sonra seni story'imde paylaşacağım. Sürekli seni paylaşacağım. Umarım iyi yerlere gelirsin. Emin
Bu ne?
Abi çok iyi.
Ve arkanda olan o kadar güçlü insanlar var ki bunu unutma. Beymen abi bile senin arkanda.
Çok iyi burası.
Hani şu boş beleş insanlara hiçbir zaman takma. Alttan abuk subuk yazanlar da dönün de bir kendinize bakın önce. Önce dönün de bir kendinize bakın. Bu çocuğun tırnağı bile olamazsınız.
Çocuk çok atarlı ya.
Olamayacaksınız.
Niye attı ya çocuğu?
Kendinize bakın, bu çocuğun tırnağı bile olamazsınız. Olamayacaksınız.
Çocuk negatif vibes istemiyor.
Ne düşünüyorsun abi Fevzi kardeşimiz hakkında?
Abi süper. Eğlenmesini çok iyi biliyor. Özgüven falan filan. Sesim kötüymüş değilmiş hiç. Abi insanları eğlendiriyor ya.
Evet.
Daha ne olsun?
Helal olsun ne diyeyim yani. 11 yaşında köşeyi <laughs> dönmüş Fevzi Kaan. Biz 11 yaşında şeyimizle oynuyorduk.
Bu bir yaşında fenomen. Talya ne diyorsun?
Kakayla oynuyorduk derler ya öyle.
Ha.
Şimdi benim çocuğum olsa, 11 yaşında olsa.
Tamam.
Yani istemem.
Ha, insanlar takip etsin istemez.
Evet.
Psikolojisi bozulur diye. Mi?
Yani onun da bozulabilir, benim kesin bozulur mesela.
Dera hala kendini düşünüyorsun ya.
<laughs> Hayır onun bozulur herhalde.
Çocuğun senin ya.
Ama bilmiyorum, bu yeni nesil çok farklı Burki. <laughs> Yeni nesil çok fena.
<laughs> Ya Yaren sen de böyle diyorsan yanarız yani.
Yani bu dönemde böyle küçük, yani küçük yaştakiler böyle şey yapınca direkt böyle bir şey oluyor. Hani gündeme geliyorlar.
Sesi mi güzel?
Dikkat çekmiş yani. Yo, hareketleri, yaptığı şeyler.
Hmm.
İşte böyle çalması falan böyle.
Sesi o kadar güzel değil aslında ya. Sesi o kadar
Yo, sesle ilgisi yok zaten, küçücük çocuk.
tatlı ama ya tombik ya böyle sarışın tombik bir şey olduğu için.
Evet. Çok sempatik yani, ondandır.
Sırada Demet Akalın var. Biliyorsun.
950, 950, 950.
Evet.
<laughs>
Hira bugün moladayken, online derste, biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor. Birisini, o bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan 7.000 lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok.
Çürük çıkıyor.
Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim.
TikTok'tan nasıl çekmiş?
Ya TikTok'ta canlı yayın açıyorsun. Twitch gibi düşün.
Hı hı. Hı hı.
İzleyiciler de sana bağış atabiliyor.
Hı hı.
Kızı da annesinin herhalde kredi kartı telefona kayıtlıymış. Onun üzerinden para yollamış.
Hı hı. Bağış atıyormuş.
Evet.
Hı hı.
Aynen öyle.
Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım?
Ama bu sahtekarlık soygunculuk değil ya.
Hayatımda böyle bir şey görmedim. TikToker gelsen kredi kartı başka telefon tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden 7.000 lira. Arkadaşlar bak, anneler babalar uyarıyorum. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor.
Ve sen çocuğun iPad'inden 7000 lira.
<laughs> O çekmiyor ki abi.
Arkadaşlar bak anneler babalar uyarıyorum.
Kızını yollamış.
950 950 950 950 sürekli para çekiliyor.
Para çekiliyor.
Ne kart varsa artık <laughs> nasıl bir limitse bu 950 de çek çek bitmiyor maşallah.
Evet.
Ya bir şey diyeceğim. Şimdi herkes kendi çocuğundan sorumlu. Ben burada TikToker'a laf söyleyemiyorum yani.
Ya böyle şeyler bu arada ciddi gerçekten yani çocuklar o kadar harcama yapamamalı.
Tabii tabii.
Belli bir sınırı olmalı hani. Emin misin bunu almaya? Şifreni gir falan.
Hani maksimum TikToker kızın yapabileceği şey parayı iade etmek ama niye etsin ki? Şimdi sen çocuğunun kucağına vermişsin telefonu.
Vermiş.
Ondan hani izinsiz bir şekilde para çekmesine de izin vermişsin. Kız demek ki istediği kadar harcayabiliyor orada.
Evet.
E şimdi bundan üçüncü kişiye ne anladın mı? Anne kız arasındaki mevzu.
Kendisi şey yanlış anladı galiba. Hani sanki TikTokçu gidip ondan parayı çekiyormuş.
Ha.
Hani gibi anladı yani.
Öyle anlamış olabilir.
Evet.
Eğer ki hani öyle anladıysa ve böyle bir açıklama yaptıysa haklı bir açıklama diye düşünüyorum.
Evet.
Ufak kız da bilmemiş olabilir, göndermiş olabilir. Yani iki taraflı bakınca da haklı.
Bence onun hatası ya.
Evet.
Hani bence dijital ortamda kızı olmasa ne bileyim yanlışlıkla kendisi de alabilir fark etmeden falan ama yani bu birazcık bilinç meselesi. Paketler var yani çocuğu durdurmak için sınır koyabiliyorsun kendi harcamalarını Apple'da.
Ha.
Hı hı. Yani onlara bakabilir belki yani ama ben TikToker'ın suçu olduğunu düşünmüyorum. Ya şey olay şöyle.
Tamam. Belli TikTok olunca hakim olaya şimdi.
<laughs> Hayır hayır.
Üstad'dan bir dinleyelim.
Ama herkes biliyor yani bunu.
TikTok'u TikTok'la TikTokçudan dinleyelim evet.
Biz bilmiyoruz. Aynen.
Kızı şey yayıncının canlısına giriyor, tamam mı?
Tamam.
Hangi yayın?
Hangi yayıncı?
TikToker Uzun Makarna Özgür Balakar. Diyorlar ki Ahira Kurt geldi, Demet Akalın kızı geldi diyorlar, tamam mı? Diyor ki sen diyor çiçek yolla diyor galiba. Çiçek de 35 kuruş mu ne? İşte bu herhalde basmış basmış onu yollamış bunu yollamış gemi yollamış bilmem ne yollamış. Onu bunu yollayınca çekmiş 950 950 950 herhalde onu diyor yani. Kız diyor ki sadece sen yolla anlayayım ki sensin diyor falan. O da
Ya ondan çiçek istemiş, o da ona şato mu yollamış?
ya ha evet aynen öyle bir şey evet.
Öyle bir şey yani, değil mi? Evet. Bir İbo Show videosu mu geliyor acaba? Ve İbo Show'da da İsmail YK mı var acaba? Ve İsmail YK varsa bir dans videosu mu?
Onu da gördüm ya. <laughs> Bırak.
Şey, yani sen evet.
Ben niye biliyorum bunları? Önceden hiç bilmezdim.
Alo. Selam anne. Sağ ol, iyiyim de.
Gözledim ben bunu.
Evet, hepimiz buradayız. Annemin selamı var size.
Bayağı kaydetmiş bu arada yani şey yapıyor.
Ne yapayım? Eskisi gibi dans mı edeyim? İlk çıktığım zamanlardaki gibi dans şov yap diyor. Anne senin için çok kısa efekt dans şov yapacağım.
Efekt dans şovu.
Haydi görüşürüz.
Abi çok cringe bir şey geliyor şu an ya, değil mi?
İbo Show ve Ceylan. Ay İbo Show diyorum adama. İbo ve <laughs> Ceylan. Şokta.
Bu adam çizgisini bozmuyor ya. Helal olsun ya.
Bu adamın da cesaretine bayılıyorum ha. Mümkün değil yapamam ben böyle şeyler.
Bence koreografisi de tamamen kendine ait. Bayağı havalı. <laughs>
Kıskançlıktan çatlasın, çikolata gibi tatlısın. <laughs> Bu şarkıyı ben nereden biliyorum ya?
İsmail YK.
<laughs> Hayır ama nasıl sözlerini falan bilebiliyorum.
<laughs> Hay Allah'ım Dalia, aynı şeyi senden bekliyorum.
O bir yetenek, bende o yetenek yok. Çık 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 yapamam yani.
Very nice.
Sen çok beğendin şu an bunu.
Bence başarılı buldum. Orijinaldi.
Orijinaldi evet, öyle diyebiliriz. Dans çok konuşuldu.
Klasik İsmail YK.
Değil mi? Böyle dansları vardır yani.
Klasik yani. Modası bile geçmiyor adamın, dansı mı geçecek?
Nasıldı?
Çok cringe.
Cringe mi?
Ama cesaretini gerçekten destekliyorum. Tebrik ederim yani. Ben asla böyle bir şey yapamam.
Ya yaparsın.
Asla böyle bir şey yapamam.
Film için yapmaz mısın film dizide?
Ya tamam canım, o karakter ayrı bir şey. Bu şu an böyle bir şey yapmam ayrı bir şey.
Karakter değil abi, karakter. <laughs> Gençliğimizde, küçüklüğümüzde İsmail YK illaki dinlemişizdir.
Tabii.
Ve bir söyle mesela bir tane şarkısı, eski şarkısı.
0 kilometre yeni bir araba alırım. <laughs> Mahallede kızlara ben olmadım. 90 60 90 vücudum var.
Devam et.
Doya doya bitmez tadım var.
Tövbe estağfurullah, yani devam et.
Kendi arkadaşlarım.
90 60 90 vücudum var.
Ha.
Doya doya bitmez tadım var.
Tamam.
Kendime arkadaş arıyorum. Aradığım bana uyacak, dediğini yapacak. 90 60 90 vücudum var.
Bizim evde hep bu çalar. Bizim evde hep İsmail YK çalar.
Somebody to Love şarkısını biliyorsun.
Evet.
Onun bir remixi çıktı ve bu remix üzerinden de insanlar ülkelerin tanıtımını yapmaya başladılar.
Allah Allah, bunu hiç görmedim.
Evet. Halil Bekar isimli Hem YouTube'da paylaşım yapan hem Instagram'da paylaşımlar yapan, özellikle drone görüntüleri çok iyi.
Çok güzel.
Aşağıda linkini koyalım bu arada.
Evet.
Bakmak isteyenlere baksın, çok güzel görüntüleri var. Onun videosunu hemen açıp izliyoruz abi.
Kanka o duvara çevirseydin kamerayı.
Oğlum gözüküyorsun.
Vallahi mi?
Videosunu izliyoruz.
Ha, Türkiye'yi izledim. İnanılmaz.
Çoğu kişi paylaştı bunu.
İnanılmaz ya.
Ha, bunu biliyorum canım. Bayağı eski değil mi artık?
Ya 15 günlük falan.
Öyle mi? Ben çok duydum bu şarkıyı.
Oh, kartalım benim.
Yok mu arttıran?
Oturmaya mı geldik?
Bu kadar uzun mu ya bu video?
Baksana abi yani gerçekten görsen yurt dışı dersin, bambaşka yerler dersin ama yok abi.
Ya her
Abi kıymeti bilinmiyor ya. Bak şimdi buraya geldik.
yine evet, döndük dolaştık.
Bu konuya geldik. Ya yine bu konuya geldik.
Ya şu vatanın kıymetini bilmiyorlar ya.
Vallahi bilmiyorsunuz ya.
Evet.
Başarılı. Gerçekten güzel ülke yani, doğası falan.
Bu arada bu görüntünün hepsini de kendisi çekmiş.
Hadi canım.
Olay o zaten.
Helal olsun lan sana.
Tabii canım.
Ve böyle şu videoları izleyince kendime çok kızıyorum biliyor musun? Yani hani görmediğim, bu videoda görüp de gitmediğim o kadar fazla yer var ki.
Niye? Tabii.
Abi bence gayet güzel. Yani zaten Türkiye dedi yani dünyanın en güzel yerlerinden biri ya. Bu ülkenin biraz kıymetini bilsek aslında dünyanın merkezi olacak bir coğrafyada yaşıyoruz gerçekten.
Evet.
Yani her türlü iklim tipinin gözüktüğü, her türlü bitki örtüsü, üç tarafı denizlerle çevrili, tarih açısından ucu bucağı yok.
Üç tarafı denizlerle çevrili.
Hala yeni yeni şeyler keşfediliyor.
Karlı görseller var. İşte ne bileyim ormanlı platolar, bilmem neler.
Tabii tabii tabii.
Çok saçma cümleler kuruyorum şu an.
Ben anlıyorum seni.
<laughs> Dağlar, bayırlar, göller.
Var. Özellikle Marmaris tarafları falan böyle bir şeyi andırıyor bazı yerleri.
Gerçekten.
Tayland, Phuket.
Yani nasıl baktığına bağlı biraz.
Amuda kalkarak bakıyorum. Nasıl bakacağım lan?
<laughs> Anca öyle zaten benzetirsin diyorum şimdi. Yok abi, Karadeniz hiçbir yere benzemez kardeşim, kusura bakma ama yani.
Ben Trabzonlu bir adam oldum.
Beni ilgilendirmez.
Aa sabah daha kuymak yedim. Gelmeden önce de mısır ekmekli yoğurt yedim.
Sallıyor musun şu an? Ne yap, akşam hamsi mi yiyeceksin, ne yapacaksın?
Hayır vallahi sallamıyorum. Yok yemem hamsi. Bu mevsimde yok hamsi.
Nasıl yok ya? Piç mi oluyor?
Piç piç.
Piç olur.
Eti yok.
Eti yok. <laughs> O zaman bir viral bölümümüzün sonuna mı geldik acaba Derya?
Çok kısa oldu ya. Nasıl oldu bu acaba?
Kuzum 18 dakikadır kayıttayız.
Konuşuyorum 18 dakikadır.
Vallahi ya sus tamam. Nasıldı?
Hepsini bildiğim için biraz üzülsem mi o aradayım ya.
Bir şey söyleyeceğim, eğlendin ama.
<laughs>
Güldün, eğlendin.
Bu seferkiler fena değildi çünkü önceden çok kötü şeyler çıkıyordu karşımıza.
Ne gibi?
Kötü.
Mart ayımız bu şekildeydi.
Hı.
Yine geç yayınlayacağız. Arkadaşlardan özür dileyelim yani.
Özür diliyoruz.
Nisan'ın ortasına geldik maalesef. Ama kimin suçu bu?
Çok sorry.
Bir sebebi var. YouTube.
Arkadaşlar YouTube'dan yasak yedik o yüzden.
Evet.
YouTube bize yasak koymasa biz her hafta 2-3 video koyuyoruz.
O yüzden hep arkamızda olun.
Abi çok da atar yapmışım. YouTube'da yayınlayacağız bunları zaten. YouTube'a çok da gider yapmayalım, anladın mı?
YouTube buradan sevgiler, <laughs> saygılar ayrıca YouTube çalışanlarına.
YouTube olmasaydı kimse olamazdı.
Severek izliyoruz YouTube'u.
Severek izliyoruz YouTube'u.
Severek izliyoruz.
Çok yararlı bir mecra. <laughs>
Şebekliklerimizi izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşede bir tane böyle bir çan tuşu var. Böyle bir şey var. Sonra onun yanında başka bir şeyler var ama kırmızı bir tane abone ol ya da subscribe tuşu var. İngilizce ya da Türkçe kullanıyorsanız. Orada kırmızıya tıklayınca hop abone oluyorsun. Sonra da bildirimler geliyor.
Peki Almanca ne abi? Onu sorayım.
Almanyaca Achtung Achtung tuşu orada böyle.
Almanca. Achtung Achtung tuşu vardır.
Evet.
Fransızca'da?
Fransızca'da mon ami.